İman insanı insan eder. Belki insanı sultan eder. İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Ve geçmiş asırlara bakıyoruz. Allah yolunda giden Kur'an'ın şakirtleri, Kur'an'ın fedaileri meydan okumuşlar, şehit olmuşlar, mukatele yapmışlar, ölmüşler. Mesela asrımızda Bediüzzaman Hazretleri öyle diyor. Başımdaki saçlarım kadar başlarım olsa, her gün biri kesilse, Kur'an'a feda olan bu başı ehli zındıkaya eğmeyeceğim diyor. Dünyayı başıma ateş yapsanız, hakikati Kur'an'a feda olan bu baş ehli zındıkaya teslimi silah etmeyecektir diyor. Bunu dediği zaman Türkiye'de ezan okunmak yasaktı. Kur'an okumak yasaktı. Din sohbetleri yasaktı. Biz yaşadık o günleri. Ben 78 yaşında ihtiyar bir abinizim. Bunları hep gördük biz yani. Gördük. Onun için tabii bu gençler görmedikleri için insan bir şey görmeyince leysel haberu kel ayan diyor. Haber görmek gibi değildir diyor. Görmek gibi değildir. Onun için elhamdülillah bugün için her tarafta bütün cemaatlerimiz hangi meşrepte olursa olsun hepsi bizim kardeşlerimiz Kur'an'a, dine, imana hizmet ediyorlar. Biz de onlarla iftihar ediyoruz, dua ediyoruz. Onların hizmetlerini alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz.